Merhabalar, ben CM Group Invest Yatırım CEO'su Avni Mertek. Bugün Bodrum Ortakent'teki şubemizi açtık. Allah izin verirse 2023 yılında Katar'da ve Dubai'de şirketleşme üzerine şubelerimize devam edeceğiz. Bugün burada açılışımızda bulunan herkese çok teşekkür ederiz. Öncelikle hedefimiz Bodrum'da yatırım uzmanlarımızla beraber ortak çalışmalar halinde Bodrum'u daha ileri bir seviyeye taşımak. Burada bulunan projelerimizin arasında takas yöntemini ön plana çıkartıyoruz. Yani herkesi birbiriyle buluşturuyoruz ve ticaretlerin daha güvenli, daha sağlam olmasını sağlıyoruz. Bizim buradaki hedefimiz 110 şubeye ulaşma hedefimiz var dünya genelinde. Şirketimiz bununla ilgili çalıştı. Şu anda 8 tane şubemiz bulunmakta. 8.sini bugün Ortakent'te açtık Bodrum'da. 7. şubemiz gene Bodrum'da, Yalıkavak'ta. Brokerlarımızın çalışma sistemlerini özenle düzenliyoruz. Dijital platformda satış alanında çok iyiyiz. Hedeflerimiz her alanda geçerli, inşaat başta olmak üzere, yatırım başta olmak üzere. Bu şekilde bir çalışmamız var. Bodrum'a yatırımcı çekeceğimizi umuyorum. Yurt dışında, Rusya'da, İngiltere'de ve Almanya'da olmak üzere 23 tane şirketle çalışıyoruz. Yatırım şirketleriyle ve varlık fonlarıyla işbirliği halindeyiz. Siz değerli halkımızdan bizlere destek çıkmanızı ve beraber bir yol kat etmek için ofisimize bekliyoruz.